Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi ben hurmalarımla bir açılış yaptım. Hurmalarım. Bunları dün akşam getirdim. Sobanın üstüne astım. Şu anda sobam yanıyor. Sobanın üstüne de ilikli kemiğim vardı. Kemiğimi koydum. O pişiyor. Böyle gördüğünüz gibi hurmalarım gerçekten bir gecede nasıl değişti hemen. Tabii ki de keyfim yerine geldi böyle görünce. Şu kısmı bile kurusa keyfim yerine gelecek. Çünkü çok uğraştık. Ziyan olmasın hani emeklerimiz en azından bir kısmı kurusun diye derken esas hurmalar burada. Gördüğünüz gibi camdan da ışık vuruyor. Kamerayı kötü gösteriyor görüntüyü ama şöyle gördüğünüz gibi hurmalarımı çamaşır sergenine astım. Bu çamaşır sergenini daha önce anlatmıştım size, paslandı diye ahıra atmıştım, çeyizimden bu. Öyle attım kenara, dedim hurdacıya veririz. Aa, iyi ki de vermemişim hurdacıya. Geçen sefer hurdacı geldi, ben bunu vermeyi unuttum. Her şeyde varmış bir hayır. Hatta dedim ki ay dedim bunu vermeyi unuttum dedim ya, bu yine kaldı dedim. Ama meğer bu benim işime yarayacakmış, o yüzden unutmuşum. Neyse, bu da iyi oldu. Hurmalarımı astım. Kuruyan kurur arkadaşlar, kurumayanları da bazı beğenmediklerimi koparıp attım. Kurumayacak gibi olanlar belli ediyor kendini zaten. Sonra ilerleyen günlerde hani yine kurumayacak gibi kendini bozanları yine alırım. İnşallah çoğu kuruyacak, öyle tahmin ediyorum. Ya da kendime öyle teselli ediyorum. Bir kısmını da şöyle askıya astım. Şimdi bunlar burada kurusun. Size daha önce anlatmıştım, lahanalarımı salyangozlar yiyor. Dert bitmiyor arkadaşlar. İnanın, nefes aldığınız sürece dert bitmiyor. <coughs> Lahanalarıma sülükler geldiği için ne yapacağım? Şimdi kül atacağım. Külü de hep beraber atalım. Hadi bakalım lahanalarımıza kül atmaya gidelim. Külümü getirdim arkadaşlar. İnşallah yeter. Fazla külüm yok ama.
Maalesef yetmedi arkadaşlar. Külüm yetmedi. Biraz daha olsaydı bir kısmına yetmedi. Yağmur da başladı.
İnşallah çok yağmaz da şu işlerimi hallederim. Daha tarlanın mısırını gezmedim. Döğer biçerden kalan mısırları toplamadım daha. Çok da yok ama çok güzel dövmüş mısırı. <clears throat> Dün de ne yaptım ben arkadaşlar? Dün kabak salatalık tohumunu aldıktan sonra buraya geldim. Şöyle fındıkların dipleri otluydu. Onları temizledim. Dipleri bayağı bir otluydu. Şöyle otları da şöyle kenara çektim. Nasıl güzel açıldı. Ocaklamasını da yapacağım arkadaşlar. Şöyle diplerinde fazla olan dallar var. Onları da keseceğim Allah izin verirse. Önce bir diplerini bir temizleyeyim. Diplerini temizledikten sonra bilmiyorum, belki de yapmam ama aslında pek de anlamıyorum fındık dibi yapmaktan. Kalını, incelerini alırım ya da. Evet, incelerini alırım. Dipleri biraz açılır. Geçen sene diplerini çapaladım. Hayvan gübresi döktüm. Şöyle buraya kadar temizledim. Dün diğer tarafını da temizledim. Şöyle bakın, sağlı sollu temizledim. Ondan sonra şuraya bulduğum mısırları koydum. Şöyle buraya kadar temizledim arkadaşlar. Buraya kadar geldim ki bakın şöyle pazılarım yeni çıkmış. Pazılarım burada her sene kendi kendine çıkıyor. Burası da temizlenmemiş hali. Bakın şöyle. Bir de şöyle. Görüyor musunuz? Buraları hep temizleyeceğim. Ama yağmur başladı. Galiba bugün yapamayacağım. Bilmiyorum. Yapabilirsem size çekerim, gösteririm inşallah. Yapamazsam bugün yapamayacağım demektir. Belki çok yağmazsa yaparım. Bakın temizleyince nasıl güzel oluyor. Fındık ocakları meydana çıktı. Bu sene buradan bayağı fındık yedik. 1 kilo kadar da evde tane var. Ama yeşilini çok yedik. Daha yeni yeni bu sene vermeye başladı. Artık her sene çoğaltır inşallah. Tarlalarda hep balya makineleri balya yapıyor. Bizim tarlayı da yapacaklardı ama gelmediler yağmurda. Keşke yağmur yağmadan gelselerdi. Gerçi daha dün dövüldü mısır. Neyse ben gideyim. Bir çapa getireyim. İyice yağana kadar belki biraz birkaç ara temizlerim. <clears throat> Ne kadar temizlersem kâr.
O kadar da yağmıyor. Fındıkların aralarını temizlemekten vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yağmur yağıyor. Şu biberlerimi bakın arkadaşlar, nasıl çiçek dolu. Şuraya bakın. Üzeri biber dolu. Şunlar nasıl güzel kızarmış. Bunları ben yemeklere ayıracağım şöyle. Yemeklere babut biberi çok seviyorum yemeklerde. Öyle işte. Döndüm geriye. Tripodumu almaya geldim. Çapa almaya gitmiştim ya. Çapa almaktan vazgeçtim. Çünkü ıslanırım. Zaten salgın var. Bugün olmazsa yarın olur. Yarın olmazsa öbür gün olur. Arkamızdan kovalayan yok. Değil mi arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Islak ıslak olmaz yağmurda. Şurada bir tane kabak olmuş. Şuraya bakın, şöyle göstereceğim. Tellerin arasında görebilecek misiniz bilmiyorum. Şuraya bakın. Şeyin, tellerin diyorum, dalların arasında çıkmış. Nasıl da güzel. Tazecik. Öyle işte arkadaşlar. Gideyim eve. Evde işlerime bakayım. Evde de pek işim yok bugün ama. Diyordum fındıkların arasını bugün bitireyim. Dün çok güzel yaptım. Bakın fındıklar nasıl ortaya çıktı. Fındık ocaklarım büyümeye başladı. Şu aşağıları da temizleseydim. Zor olan kısmını temizledim ama dün. Dün bayağı bir yağmur durdu ama ne yapsam bilmiyorum. Duruma göre hareket edeceğiz. Bir eve gideyim ben. Pembe pembe sardunyalarım açtı. Bakın nasıl güzel. Bunu bana komşum vermişti. Bunu da oğlum almıştı bana. Çok seviyorum bunun rengini. Şuna bakın nasıl canlı. Nasıl güzel oldu yağmurda. Sanki daha bir neşelendi. Balkonun önünü doldurdu bakın. Harika ya. Çok seviyorum bunu ben. Şöyle. Bir de bahçemizde mantarlar çıkmış arkadaşlar. Mantarların zehirli mi nedir olduğunu bilmediğim için yemiyoruz. Şöyle bir mantar.
Üç çeşit mantar çıktı. Bu üçüncü. Üç çeşit mantar. Bir tanesi daha farklıydı. Bu daha farklı. Diğeri daha farklıydı. Böyle üç çeşit ama bilmediğimiz için ne olduğunu. Çok da güzel. Vallahi şunun güzelliğine bakın. Beni ye beni ye diyor ama yemeyeceğim. Bilmiyorum çünkü. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim için de kaldı böyle. Daha çok vardı. Eşim arabayla üstünden geçmiş sabah işe giderken. Kokusuna hiç bakmadım. Aa, çok güzel kokusu var. Kokusu harika. Öyle burada bir tane çıkmış. <clears throat> Şurada bayağı çıkmıştı. Sabah işe giderken arabayla üstünden geçmiş bakın. Burada da 4 tane vardı. Böyle değişik değişik mantarlar çıkıyor bahçede. İşte bilmediğimiz için de yemiyoruz. <clears throat> Şu çiçeğin de rengi çok güzel arkadaşlar. Bunun da rengine bayılıyorum. Bakın yağmur hızlandı. Ben de bayağı sırtım ıslandı. Gireyim eve. Sobam gümbür gümbür yanıyor. Üstünde güğüm de kaynıyor. Şuna bakın. Nasıl canlı, nasıl canlı. Pembe. Pembe pembe pes pembe. Gerçekten harika. Bunu bir de komple açtığı zaman oluyor. Çok güzel oluyor rengi. Şuna bakın ya. Nasıl balkonumun önünü doldurmuş bak. Şu güzelliğe bak. Şu canlılığa bakın. Rabbim ne güzel yaratmış. Şu güzelliğe bakın. Uy, muşmulalarım harika olmuş. Bak bak, bayağıdır bakmıyordum bu taraftan. Üf. Kameraya hep yağmur yağdı. İçeriye girelim arkadaşlar. Zaten yağmur yağdığı zaman da görüntü pek güzel olmaz. Sizi de ıslattım dışarıda kendimle beraber. Uuu, burası hamam hamam. Üh. Ay burası nasıl sıcak olmuş. Bir de her yeri kapattım şöyle. Ay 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 ay. Vallahi hamam gibi olmuş. Şimdi de kurumayın bakalım. Hadi bakalım şimdi de kurumayın. Canımı çıkardınız ahıra in çık in çık. Bir de ağır. Nasıl ağırlar? Getir götür. Kolum bacağım mahvoldu. Hadi bakalım şimdi de kurumayın. Bu kadar sıcakta. Ay.
Vallahi çok sıcak. Oturma odasının kapısını kapatıp da oturacağım. Kemiğime bakayım, kemiğim ne durumda. Biz dışarıdayken bu burada bayağı kaynamış bakın. Şu yağlarını alacağım arkadaşlar. Üzerine biriken kefler var. Keflerini alacağım, yani köpüklerini. Kenardan yağlarını alacağım. Böyle ilikli kemik, ilaç ilaç. Böyle salgın günlerde böyle şeyler gerçekten çok iyi geliyor. Bu burada zaten akşama kadar kaynasın, zarar etmez. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Ben şimdi kapatayım, çok uzun oluyor. Ben dert ettim hurmaları. Siz de benimle birlikte dert ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okudum. Yani çoğuna cevap vermeye çalıştım. Yani dedim ki ya ne güzel dedim ya. Benle birlikte onlar da dert ettiler. Hiç önemsemeye de bilirdiniz. Ama yorumlarla bana destek olmaya çalıştınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kapatayım ben. Benden bugünlük bu kadar. Yarın bakalım neler bekliyor bizi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.